Aliağa Gemi Geri Dönüşüm Bölgesi'nde Işıksan Gemi Söküm Tesislerimiz altında faaliyet gösteren Anadolu Gemi Söküm olarak bugün global ölçekte en çok tercih edilen gemi söküm tesisleri arasındayız.
449 1120.
Denizcilik sektörünün önde gelen markalarına daima çözüm ortağı olan bizler, metalin dönüşüm yolculuğuna ev sahipliği yapıyoruz. Gemilerin tesise ulaşımından itibaren her bir aşamasını mühendislik deneyimimiz ve yeteneğimizle 360 derece değerlendiriyor, projelendiriyoruz. Yeşil gemi geri dönüşüm faaliyetlerimizle ekolojik dengenin korunmasına hassasiyetle yaklaşıyor, tüm uygulamalarımızı çevreye zarar vermeden iş güvenliğini ön planda tutarak gerçekleştiriyoruz. Ekonomik ve teknolojik ömrünü tamamlamış olan gemilerin söküm aşamalarında uluslararası yönetmeliklere uygun gemi söküm ve atık bertarafını gerçekleştiriyoruz. Entegre tesisimiz, teknik yeterliliğimiz ve deneyimli kadromuzla örnek yeşil endüstri faaliyetlerimiz sayesinde döngüsel ekonomiye katkı sağlıyoruz. Gerçekleştirdiğimiz geri dönüşüm faaliyetlerimiz sayesinde gelecek nesillere daha temiz bir dünya bırakmak için çalışıyoruz.